Bodrum'da bir pansiyonun mutfak kısmında çıkan yangın vatandaşlar ve itfaiye ekiplerince söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Atatürk Caddesi Dere Sokak üzerindeki bir pansiyonun çatı katında mutfak olarak kullanılan bölümde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın mutfağın yan kısmında bulunan yataklara sıçradı. Pansiyondan dumanların çıktığını gören vatandaşlar yangın söndürme tüpleriyle yangına kısa sürede müdahale ederek büyümesini önledi. Haber verilmesi üzerine bölgeye sevk edilen itfaiye ekipleri ise bölgede soğutma çalışması yaptı. Olayda pansiyonun mutfak kısmında maddi hasar oluştu. Elektrik kontağından çıktığı sanılan yangında polis ve itfaiye ekipleri inceleme yaptı. Öte yandan pansiyonda kalan bazı tatilciler ve çevredeki vatandaşlar da kısa süreli panik yaşadı.
Barış!